Ya of abla ya. Nerede hiç bilmiyorum ki yerine. Vallahi ben hiçbir yerde görmedim ablacığım. Bana suç atma. Ne hakkında konuşuyorsunuz pardon da? Ya bir tane e, şapkam vardı. O kayboldu. Nasıl bir şapka? Genelde ablam kullanıyordu böyle. Nasıl diyeyim? Korsan şapkası gibi. Ama böyle şeffaf, şeffaf mavi. Üzerinde bulut resmi var. Bulut resmi şeffaf değil. E, ve e, beyaz renkli. Onu arıyorum. Ha. O bende. Ne? Ne? Ay dört yaşında gelmiştik ya hani size. Ben tabii şu anda on dört yaşında ağlamayacağım. Ay on üç ama on dört. Ay kız. Ee, o zaman dört yaşındayken geldiğimizde almıştım ama sana sen ben, benim daha çok yakıştı. Sen çok, sana çok iğrenç oluyorlar. Bana çok daha yakıştı. Ne? Zaten ben aldım. Nesi kötü olabilir yani. Bana doğum günümde hediye alınan bir şeyi. Benim yıllarca, benim üç yaşından beri istediğim o şapkayı sen mi aldın? Evet, ne var? Kızlar hadi. Ne var? Ben gidiyorum. Hadi hazırlanın. Vallahi hazırlanın. Yoksa gidiyorum tam şu anda. Tamam anne. <laughs> Nereye gidiyorsun? Yenge deseydim. Ee, ben nikah memuru olduğum için e, ben İstanbul'a gidiyorum. İstanbul'a gidiyorum, evet. Anne, ben sana kaç defa dedim şuradaki duvara vurma diye. Duvar artık yani kırıldı kırılacak. Üf, kızım boş ver ya. Böyle yaparım daha iyi. Tavanı da kıracaksın anne. Tavanı da kıracaksın. Öf, tamam hadi ben çıkıyorum. Bay bay. Ee, ve karamel ve yaban mersin yazsın. Neden ya? Neden? Neden?
Abla sen yapıyorsun, hiç komik değil. Ya ne, ne var ya? Ne yaptım? Vurma duvara. Ben vurmadım ki, ne diyorsun? Sen vurmadın mı? O zaman o ses nereden geldi? Ne sesi? Birisi tahtaya yani şeye vurdu. Aha bak. Vuruyor hala. Acaba kapıya mı vuruyorlar? Beni neden uyandırdın bunun için? Hadi ya, iyi geceler. Ya bir dakika bir dakika kamerayı kapatma. Ya, e, yani e, o ses gerçekten geldi eminim. Bak hala geliyor. Fışırtıları fışırtı boş ver. Abla ben korkuyorum. Nereden geliyor bu ses? Bir şey olmaz. Ha, karanlık olduğu için. Gece olduğu için olabilir mi Viola? Ama az önce böyle karanlık değildi. Viola. Saçmalama ablacığım. Eminim ama eminim eminim. Benim yapabileceğim bir şey yok valla. Abla sen mi yaptın? Sen mi yaptın? Ne yapacağım ya? Hiç saçmalama ya Viola. Gerçekten saçmaladın sen. Al, al, al. Viola sen yapıyorsun ve bana şaka yapıyorsun değil mi? Abla sen mi yapıyorsun? Benim uykum var. Ne sesi? Sen mi yaptın onu? Ne ben yaptım? Ben bir şey yapmadım. Hı hı. Bir şey yapmadın mı? O zaman o ses nereden geldi? Abla. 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 Ne oluyor abla? Abla. Ne var? Karamel ya. Uyandırma beni şu saatte bir kere. Abla görmüyor musun? Işıkları açıldı.